Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım, çevrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ya arkadaş, yurdumu alçakları uğratma. Sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kafa tekefensiz yatanı. Sen, sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, canını, bütün var mı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından dünyada cüda. Ruhumun, ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem. Şu ezanlar, bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman, o zaman vecdiyle bin secde eder, varsa taşım. Her cerhamdan ilahi fışkırır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan, dalgalan sende, şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır. Hakka tapan milletimindir istiklal.